Selamun Aleyküm, Rahmetullahi ve Berekatühü. Geceniz hayırlı mübarek olsun. Mevlam Kur'an'ı kalbimizin en güzel köşesine koymayı hepimize nasip eylesin. Enbiya Suresi. Enbiya Suresinde Hz. İbrahim'in zalim sisteme nasıl mücadele ettiği, bizim nasıl geride kaldığımızı beraber tartışacağız. Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığında nasıl sızlamadığı, Allah'la arasında nasıl bir diyalog olduğunu, bizim nasıl sızladığımızı <laughs> konuşacağız. En son olarak da Yunus Aleyhisselam'ın peygamber de olsa hatasında nasıl bir cezaya çarptırıldığını, o cezadan kurtulmak için nasıl bir yöntem izlediğini, biz dünyada bu yolu niye izleyemiyoruz, niye sıkıntılardan çıkamıyoruz, onu hep beraber konuşacağız. Mevlam anlamayı, uygulamayı hepimize nasip eylesin. Evet, birçok peygamberin kıssasına değindiği için enbiya adını almıştır. Kafirlerin hayat hakkındaki yanlış fikirleri asılsız olduğu ortaya konmaktadır. Çünkü onlar Peygamber Aleyhisselam'ın davetine karşı ilgisiz, sert bir tavır takınıyorlar. Dünya hayatının geçici olmadığını, sadece bu hayat olduğunu, bu hayatı da istedikleri gibi yaşayacağını düşünüyorlar. Evet. Allah onlara da hidayet versin. Ben de bir zamanlar öyle düşünüyordum. Evet. Allah Teala tebliğ edenler kazandı. Bize düşen tebliğ etmek. Yani onları herkese namaza başlatmak, herkese hidayete getirmek bizim elimizde değil. Ama herkese tebliğ etmek boynumuzun borcu. Allah hepimize güzel bir dille tebliğ etmeyi nasip eylesin. Şimdi geçen gün bir konferanstaydım. Çıkışa bir Almanca öğretmeni talebesini getirdi. O da Alman lisesinde okuyormuş. Hocam dedi, şu Alman lisesinde sizin gibi olabilmen için dedi, 5 psikolog, 5 tane de hoca lazım bana dedi. <laughs> Niye dedim? Yani dedi öğrenci kulüplerinin dedi hepsinin yapılış yeri, toplantıların ya taverna ya disko dedi. Önümüze içki, her türlü zina konuyor dedi. Onlar için bunu yapmak su içmek gibi dedi. Ve ben sıkıntı çekiyorum, onlar mutlu dedi. Çoğunluk onlar olduğu için dedi, onların yüzleri gülüyor. Bu işi yaptıkları için memnunlar. Ama ben de bu ortamda bulunduğum için, yapmadığım için de ben de sinirliyim. Ne kadar dayanacağım diyor. Ya niye böyle bu şimdi? Tabii Alman lisesini Almanlar kurdu. Bizim hayrımız için kurmadı. Afrika'yı Bir içme kuyusu bile açmayan Almanlar, her şeyini çalan Almanlar bizi Türkleri sevdiği için burada değiller. İyi okul kuralım da buranın, Türkiye'nin en akıllı, en kapasiteli ailelerin çocuklarını alalım. Onlar bizim eğitimimize hayran olsun, onlar da bizim gibi düşünsün. Bakın halen başarılılar. Halen başarılılar okul olarak. Allah Teala hayırlı, güzel okullar açmayı, buralardan evlatlarımızı kurtarmayı nasip eylesin. Evet. Yani eksiklerimiz çok. Çalışmadan olmuyor bu iş. Yani buralara geleceğiz, namazlarımızı kılacağız. Ama kafir bize nasıl üstün geldi, onu nasıl yeneceğiz? Bu konuları düşünmeden, yapmadan kurtulmamız imkansız. Allah Teala hepimize soracak. Hepimize soracak. Yani onların böyle okulları var. Sen iyi okul için elini taşın altına koydun mu? Bir yere konferansa gitmiştim. Adını vermeyeyim. Oranın en zengini, yani Müslüman bir insan da demiş ki oradaki faaliyetli olan, bak burada açılan kolej bize karşı olan bir kolej. Halbuki senin de paran var. Yani sen bu işe bir elini atsan güzel bir Müslüman okulu kurarsın. Yapmadı yapmadı diyor. En son koronada öldü diyor. Çocuğuyla beraber koronadan. Kasabı açıldı diyor. Ağzına kadar para dolu, altın dolu. Yani insan değil mi? Elindeki parayı da hayra kullanmak da büyük bir nimet. Hepimize nasip eylesin. Kafirlerle Peygamber aleyhisselam arasında çatışmanın en büyük sebebi onların şirkte ısrar etmeleri, tevhide karşı çıkmaları. Evet. Yani bunu ezberlememiz lazım. Efendimiz yani ben bir yeni banka şirketi kuracağım, yeni bir okul kuracağım, yeni bir oluşum kuracağım demiyor. Davet ettiği Allah, tek Allah'a inanın. Onun dediklerini yapalım. Bunun üzerine onları öldürmeye kalkıyorlar. Yani bunu iyi anlamamız lazım. Halen Türkiye'deki durumumuz kritik. Halen durumumuz kritik. Allah bu Teala başarı nasip eylesin. Evet. Şimdi uluslararası bir kongreye çıktım. Oraya sunum götürdüm. Şimdi bizim profesörler aralarında konuşuyor. Ben de duydurdu Allah Teala. Sakallı laikliğe karşı olan bir tane cerrah gelmiş. Sakallı laikliğe karşı olan bir cerrah gelmiş. Sunum hazırlamış. En iyilerimiz karşısına geçsin, dikkatle dinlensin. Onun yanlış işler yaptığını herkese, diğer gavurlara açıklasın. Nasıl? Yani bu Türkiye'den bu adam çalışmış, bir devlet hastanesi ilk defa bir şey yapmış. Yani bak bizi geçmiş, hani biz de destek olalım bu işi ilerleyelim değil de laikliğe karşı olduğum için <laughs> nereden öğrenmişlerse yani karşıma geçtiler. Şimdi başladım ben de sunuma.
Yani kısacası şu, İlk ERCP yaptığımız için ERCP ışıklı aletle gidiyoruz. Safra kesesindeki taşlar düşünce onları alıyoruz. Tabii bu sırada iyi gözlem yapıyorsun. Bakıyorsun ki daha 2 milimlik bir kanseri görüyorsun. Çok ufak ama büyüttüğü için ekranda görüyorsun. Taş esasına bahane. O kanser ilerlese ölür ama hasta 70 yaşında, 80 yaşında. Yani Whipple gibi çok büyük bir ameliyatı kaldıramaz. Bunlara ameliyatla orada lokal rezeksiyon yapıyoruz. Yani o kanserin etrafını temizliyoruz. Hem hasta taşından kurtuluyor, hem kanserinden kurtuluyor, hem büyük bir ameliyat riskinden kurtuluyor. Benim böyle bir vaka serim var. Şimdi hiç unutmuyorum. O Ege'deki profesör dedi ki bu olmamış dedi. <laughs> Yani baktı baktı bir şey diyemedi. Bu olmamış dedi. Hocam neye göre bir şey olmamış dedim. <laughs> Şimdi kısa sunum yapıyorsunuz. Yani çok detaylı anlatamazsanız. Onlar dedi kısa sürede ölmüştür dedi. Nasıl? Kısa sürede ölmüştür diyor. Yani insan der ki yani ben aynısından yaptım. Şunlar şöyle. Bundan dolayı olmuyor. Yani öyle bir şey yok. Sadece ölmüştür diyor. Hocam ölmediler dedim. Ben hani vaktinizi almayayım diye. Biz devlet hastanesinde bu iş alette elimizde olan hiç insanları zorlamadık. Para da almadan sevabını Allah'tan umarak 3 ayda bir kontrol yaptık. Resimlerini size göstereyim mi? Kaç senedir yaşıyorlar, bize de dua ediyorlar. Kudurdular. Kudurdular. Yani halen daha yani bir sürü evladımızın, başarılı evladımızın üniversitelerde iyi yerde olmamaları için canla başla çalışıyorlar. Canla başla çalışıyorlar. Evet. Mesela benim damadım beyin cerrahı. Yani çalışkan da gayretli. Böyle bir yere girmek istedi. Takunyalısın sen, almayız nasıl? Takunyalısın. Adın senin Takunyalı. Çalışmaların güzel, Avrupa'da kabul edilmiş, işte sen başarılısın ama Takunyalı olduğu için almayacağız. Ya. Çok çalışmamız lazım. Evet, çok çalışmamız lazım. Hocam çalışmayalım, onlar orada olsun. Ne olacaklar? Ellerine gelen talebeleri ne yapıyorlar? Zehirliyorlar. Yani şimdi siz istediğiniz kadar iyi anne baba olun. Belli yere kadar. Çocuk 10-15 yaşına, 20-20 yaşına kadar yanınızda durdu. O bir üniversiteye gitti. Orada hocanın karşısına çıktı. Ondan ameliyatlara girdi. Ne olacak? Kimden etkilenecek artık? Artık ondan etkilenecek. Hedefi o çünkü. Benim bir talebem var. Çapa'da 6 sene eğitim gördü. Ama aynı zamanda tefsir derslerine de geldi. Bu Türkiye'nin en büyük hastanelerinden birinde genel cerrahlık yapıyor. Oradaki hoca da benim Çapa'dan arkadaşım. Ameliyat yaptırdıktan sonra asistana diyormuş ki şimdi yorulduk, içki içelim de dinlenelim.
Yani mesai saati, mesai eğitim yeri. Bir hoca talebesini ameliyat yaptıktan sonra odasına alıyor. Şimdi diyor ki beraber içelim. Ne oldu sonuç dedim. Adı Hakan. Hakan ne oldu dedim. Hocam dedi Anadolu'dan gelen çocukların %90'ı içki içti dedi. %90'ı namazı bıraktı, içki içti dedi. Diyor ki hoca yani ben size anlattım diyor. Sen, o da dişliydi demiş. Salih de dişliydi. Çabada ona içki içiremediler. <laughs> Adam dayandı. Sen de onun talebesisin belli ama hiç ümit kesmedim. Ben de seni içireceğim. Ben de seni içireceğim. Yani zor. Yani bir gencin orada böyle dayanması zor. Allah bize oraları fethetme nasip eylesin. Bu devrin de asası ilim. Yani üniversitelerde halen daha Müslümanların karşısına zorluk çıkarıyorlar. Mevlam oraya kaliteli, kültürlü insanları çıkarmayı hepimize nasip eylesin.